Bu bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde çok çok uzun bir süredir yapmak istediğim bir projeyi yapacağım. Hatta çocukluğumdan beri yapmak istediğim bir şey bu. Bir Iron Man zırhı yapmaya başlıyorum. Bu birden fazla bölümden oluşan bir seri olacak. Şu anda ilk videosunu çekiyorum. İlk bölümde yapacağım şey zırhın kask kısmı olacak. İkinci bölümde yapacağım şey Jarvis ve bütün zırhı kontrol eden bir bilgisayar altyapısı olacak. Çünkü gerçekten de zırhın sesle kontrol edilmesini istiyorum.
Jarvis, you there?
At your service, sir.
Üçüncü bölümde yapacağım şey bir ark reaktörü ve bu reaktör gerçekten radyoaktif olacak. Merak etmeyin, e, tehlikeli bir şey olmayacak ama gerçekten de radyoaktif ve az da olsa bir miktarda elektrik üreten bir ark reaktörü yapacağım. Sonraki bölümlerde de zırhın göğüs kısmı, kol ve bacaklarını yapacağım. Videonun açıklamasına detaylı bir listesini koydum. Şimdi bu bölümler için belirli abone hedefleri koymayı planlıyorum. Mesela ikinci bölümü, yani Jarvis'in olacağı bölümü yirmi beş bin abonede çekmeyi planlıyorum. Bunun nedeni böyle sadece abone toplamak için bir numara falan değil. Gerçekten de bu birazcık pahalı ve belirli bir miktarda bütçe gerektiren bir proje. Abone sayımı arttırmak bu projelerdeki masrafları karşılamak için yapacağım sponsorluk anlaşmalarını benim için çok daha kolaylaştıracak. Bu yüzden bu projede böyle bir abone sayısı hedefi koymayı öngördüm. Ve o yüzden eğer benim videolarımı izliyorsanız ve hala abone olmadıysanız lütfen aşağıdaki abone ol tuşuna basın. Sonuç olarak yirmi beş bine hemen ulaşalım ve bir sonraki videoyu çekmeye başlayayım istiyorum. O zaman eğer siz de hazırsanız başlayalım. Tamam, şimdi kaskın yapımına başlamadan önce bu bölümdeki çekilişten bahsetmek istiyorum ve tabii ki de hani kaskı ya da zırhın kendisini falan vermeyeceğim kimseye, onu kendim için yapıyorum. Aranızdan şanslı bir kişiye bu Thanos büstünü hediye edeceğim. Üç boyutlu baskıdan çıkardım. Oldukça güzel bir print oldu. Detayları ve kullandığım malzemeden çok memnunum. Böyle altın, bakır gibi böyle bir görünümü olan bir filament kullandım. Bunu aranızdan birine hediye edeceğim. Çekilişe katılmak için gereken detayları videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Bunu da aradan çıkardığımıza göre şu anda kaskın yapımına başlıyorum hemen. Şimdi kask için gereken bütün baskıları aldım videodan önce ve zımparalarını attım. Şu anda birleştirmeye hazırlar. Renginden de anlayabileceğiniz gibi zırhın yapacağım versiyonu M K iki versiyonu. Tony Stark'ın mağaradan çıktıktan sonraki ilk tasarladığı Iron Man zırhını yapıyorum. Bu baskı için metalik çok güzel bir filament buldum. Çok güzel bir malzeme buldum. Çünkü bu parçaları boyamak istemiyorum. Daha önce başka YouTube kanallarında ya da başka bir yerde gördüyseniz bir Iron Man kaskı ya da zırhı tasarlayan birini, bu tür büyük printleri metalik bir boyayla boyadığınız zaman çok güzel sonuçlar çıkmıyor ortaya. Böyle bazı yerlerinde renklerde değişiklik oluyor vesaire gibi birazcık çirkin bir sonuç ortaya çıkıyor. Onu istemiyordum. O yüzden e, direkt olarak son ulaşmak istediğim renkte bir filament buldum ve şu anki baskılardan çok çok memnunum. Yani eğer bakarsanız gerçekten de metal gibi görünüyor. O zaman bu parçaları birbirine yapıştırmaya başlayalım hemen. Biraz şuraya.
Dikkat etmemiz lazım. Çünkü zırhın parlak yüzeyinde bir yapıştırıcı falan kalsın istemiyorum. Ekstradan boyamayacağım için. Heh. Hayır. Tamam. Şimdilik bu yeter. Sonra içeriden de atarız. Gerçekten sinir harbi geçireceğim. Tamam, şimdi bu parçaları birbirine yapıştırmayı bitirdim. Gayet sağlam oldu. Ama şöyle bir şey denemek istiyorum. Yapıştırıcı çok likit olduğu için tabii ki de bu maskenin bazı parçaların birbirine çok efektif bir şekilde yapıştıramıyorum. Hani ileride takıp çıkarırken böyle parçaların şak diye birbirine ayrılmasını istemiyorum. O yüzden farklı bir metotla daha da sağlam bir şekilde parçayı birbirine birleştirmeyi deneyeceğim. Buna friction welding deniliyor. Daha önce hiç denemedim. Sadece gördüm ve gördüğüm zamandan beri hep denemek istiyordum. Bu tür modeller için çok uygun olan bir birleştirme metodu. Birazcık enteresan bir metot. Ee, yaptığınız şey bir parça filament alıyorsunuz bu baskıda kullandığımız malzemeden. Bunu Dremel'e takıyorsunuz. <laughs> Sanki bir bit gibi. Ve daha sonra Dremel'i çalıştırıp yüksek hızla dönerken modeldeki birleştirmek istediğiniz yerlere temas ettiriyorsunuz. Sürtünmeden dolayı ortaya çıkan ısıyla bu filament eriyor ve aradaki boşlukları dolduruyor. Teoride böyle en azından yani. Şimdi ilk kez bir test edeceğim. Direkt olarak bunun üzerinde değil de daha önceden aldığım bazı tam olmamış yanlış baskılar üzerinde denemek istiyorum. Ki hani çalışıp çalışmadığını göreyim. Mesela şunu da bir test edeceğim ilk olarak. <laughs> İnanılmaz bir şey bu. Baya gerçekten metal kaynaklarmış gibi hissediyorum kendimi. Yani gerçekten de inanılmaz bir şekilde parçaları birleştirdim. Bu şekilde. Biraz da şuradan yapacağım. İdeal hızını bulmaya çalışıyorum. Benim modelin kendisine de neredeyse hiç zarar vermiyor. Ya bu kesinlikle bundan sonraki favori e, P L A birleştirme e, yöntemim. Şunun müthişliği oldukça da sağlam oldu sadece bu taraftan yapmış olmama rağmen. Bir de buradan yapsam bayağı bu iki parça ayırmak çok zor olacaktır. Okey, şimdi tabii ki de sonuçta hani gerçekten de bir kaynak yaparmış gibi burada izler kaldığı için bu metodu kaskın parçalarını içeriden birleştirmek için kullanacağım. Yani mesela şuralardan bu metotla eğer geçersem bir daha bu kask hiçbir şekilde parçaları birbirine ayrılmayacaktır diye düşünüyorum. O zaman hemen bunu yapalım.
Evet, mevzu gerçekten de budur. Şöyle yakından göstereyim. Şuna. Yani gerçekten de parçaları birbirine kaynakladım yani. Müthiş. Süper. Şimdi bunun bütün geri kalanını yapacağım. Ondan sonra üst kısmını da birleştirelim ve bu iş bitsin. Evet, kaskın montajı bitti şu anda. Ee, şu ön kısmı bağlamadım çünkü bunu birazdan bir servo motorla açılır kapanır hale getireceğiz. Aynı zamanda fark ettiğiniz gibi şu arkadaki en alttaki kısmı da e, şey bağlamadım. Sadece buraya bantlarla yapıştırdım. Bunun nedeni şu. Bu modeli daha önce yapan pek çok kişiyi gördüm böyle. Yani işte YouTube'da ya da çeşitli forumlarda vesaire. Genelde böyle koca kafalı oluyorlar. Bunun nedeni bu modelde şöyle bir sorun var. Boyun kısmı, yani kafanızı ilk soktuğunuz kısım birazcık dar. Bunu engellemek için, yani kafalarına takabilmek için kaskı birazcık büyük basıyorlar ve böyle koca kafalı geziyorlar etrafta. <laughs> Bunun olmasını istemedim açıkçası. O yüzden maskeyi tam olarak kendi kafama cuk oturacak şekilde boyutlandırıp bastım. Ve tabii ki de hani biraz önce bahsettiğim problem meydana geldi ve bu şekilde monte ettiğim zaman bunu kafama takmam için herhangi bir yöntem yok. Nasıl denersem deneyeyim hiçbir şekilde girmiyor. Bunun için şöyle bir çözüm düşündüm. Bir saniye şunları çıkarayım. Şimdi şöyle bir mekanizma yapmayı planlıyorum. Şu parçanın şuraya doğru dönebilmesini istiyorum. Yani istediğim zaman bu parçanın içeriye doğru dönebilmesini istiyorum. Buraya bir tane menteşe mekanizması yapacağım. Ve daha sonra bu hale getirdikten sonra kaskı takmam mümkün. Ve daha sonra bu parçanın geriye inmesini istiyorum. Tam olması gereken yere. Şimdi bunu yapmak için biraz önce birkaç parça tasarladım ve bunları üç boyutlu baskısını aldım. Şöyle bir şey olacak bunlar. Böyle basit bir menteşe mekanizması. Şu parça alttaki parçada bulunacak ve şu parça da kaskın içinde bulunacak. Böylece parçayı şu şekilde yukarıya ve aşağıya kaydırma imkanım olacak. Şu küçük parçaların şuralara oturması gerekiyor. Bir tanesinin buraya, bir tanesinin de buraya. Şuraya bir damla, minik damlatalım.
Okey, her şey yerinde görünüyor. O zaman test edelim bakalım. Şuraya bastırıp yukarı doğru ittiğim zaman bunun içeri girmesi gerekiyor. Evet. Biraz sert oldu ama önemli değil. Ve bu pozisyondayken kaskı kafama takabiliyor olmam lazım. Ve daha sonra bunu yerine geri oturtuyoruz. Evet. Ve tada! Müthiş oldu. <laughs> Okay. <laughs> Bakmak zorundayım. <laughs> İnanılmaz oldu. Ee, bir de şey, buralara bazı sünger parçaları ekleyeceğim kafamda tam sabit durması için, ama onun dışında tam olarak sağdan soldan ve arkadan tam olarak kafama oturuyor şu anda. Şimdi o zaman şunu çıkarayım. Şimdi buraya bağlayacağım servo motorun, şu kaskın açılıp kapanmasını sağlayacak servo motoru bağlayacak parçaları üç D print edeceğim. Daha sonra bütün sistemin elektroniğini yapacağım ve paketleyeceğiz. Bakalım son hali nasıl olacak. Çok az kaldı. Parçaları printe bırakıyorum. Birkaç saat sürecek büyük olasılıkla, birden bayağı fazla parça var çünkü. O arada biraz dinlenirim ve print tamamlandıktan sonra da elektroniğiyle devam ederiz. Çok az kaldı. Evet, parçaların baskısı bitti. Bu arada şeyden bahsetmek istiyorum. Bu ba- parçaları basarken şu arkadaki bir önceki yaptığım mekanizmayı biraz değiştirdim. Biraz açılıp kapanması zordu. O yüzden bir iki güncelleme yaptım. Şu anda çok çok iyi çalışıyor her kondisyonda. İstediğim gibi açıp kapayabildiğim bir sisteme dönüştü. Bayağı da sağlam oldu. Onu da araya sokayım dedim. Yani videoya çekemedim o kısmını ama gayet iyi oldu. Bu arada planlarını bunu da atacağım çünkü bu çok büyük bir problem bu kask baskısıyla ilgili. Yani boyun, şey, kafanın aşağıdan geçmemesi ve demin de bahsettiğim gibi koca kafalı olma mevzusu. Şimdi o zaman ilk olarak devreyi kurmak istiyorum. Çünkü bu servoyu kontrol etmeye başladıktan sonra bu parçaları birleştirme işlemini yapmak istiyorum istediğim açıya getirmek için. Yapacağım devre çok basit bir devre olacak. Aslında hani videonun başında da bahsettiğim gibi bir sonraki videoda bütün zırhı kontrol edecek ana bilgisayar sistemini kurmaya başlayacağım. Aslında o devre kartı bütün bu sistemi kontrol ediyor olacak. Şu anda sadece geçici kaskı açıp kapayan ve daha sonra gözlerindeki ışıkları kontrol eden basit bir Arduino ile devre yapacağım. O yüzden bir tane Arduino Nano kullanacağım bu iş için. Şuraya çekeyim. Sadece servoyu ve ledleri kontrol edecek çok basit bir kart tasarlayacağım. Ama şunun üzerinde yapalım hızlıca.
beş voltumuz neredeymiş? Tamam, şimdi test devresi hazır. Zaten hani oldukça basit bir devreydi. Hemen hızlıca hallettim. Yani üzerinde sadece servoyu bağlayacağım e, çıkışlar var ve bir tane de hani buton var. Butonu kullanarak kaskı açıp kapamayı planlıyorum. Şimdi basit bir test kodu atacağım. Çalışıp çalışmadığını görelim. Ya bu arada kodda şöyle bir şey yapacağım. Hani bu kaskı yapan pek çok kişi inceledim internette ve hep şöyle bir sorunla karşılaştım. Yani şöyle bir sorun gördüm. Genelde hani servonun sadece gideceği hedef açıyı belirlemişler yazılımda nedense ve böyle şöyle sonuçlara ulaşıyorsunuz. Böyle tak tak böyle açılıp kapanıyor ve böyle plastik çarpma sesleri falan geliyor. Bu bence güzel görünen bir şey değil. Hani sonuçta filmdeki şeyin bir replikasını yapmaya çalışıyoruz. Filmdekinin bir benzerini yapmaya çalışıyorum. Hani ne kadar metal olmasa bile sonuçta hani filmdekine olabildiğince benzemesi gerekiyor hareketlerinin vesaire. Hani altında o otuz liralık bir tane servo olduğu gerçeğini gizlemek <laughs> istiyorum. O yüzden şeydeki gibi bu e, kaplumbağa besleyen robot kol videosundaki gibi bir easing algoritması kullanmayı planlıyorum. Yani hani kaskın böyle tak tuk diye açılması yerine hani biraz daha sanki daha yüksek teknoloji bir şey varmış altında gibi biraz daha böyle endüstriyel bir hareketle böyle daha akıcı bir şekilde açılıp kapanmasını istiyorum. Bunun için bir easing kütüphanesi kullanacağım. Çok basit bir şey deneyeceğim. Servoyu tuşa her bastığımda farklı bir açıya getireceğim. Yani sanki kaskın açılıp kapandığını simüle edermiş gibi. Tam gerçek açılarına girmeme gerek yok. Bilmiyorum çünkü şu anda. Sadece çalışıp çalışmadığını kontrol etmek istiyorum. Ee, şu pinleri takalım. Yes. Okey. Başlangıç pozisyonuna gitti. Bastığım zaman tam istediğim şeyi yapıyor şu anda. Çok güzel. Tamam. Her şey çalıştığına göre e, servoyu artık kaskın içine takalım. E, bu bağlantı parçalarıyla bastı. Bundan sonra da ön kısmını açıp kapama olayını bir test edelim. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Bunu vidalamam lazım.
Hayır. Çıkarırız. Okey, şey, bütün parçalar bitti şu anda. Yerlerine taktım hepsini. Ama iyice donmasını beklemek istiyorum. Çünkü ne kadar siyanoakrilat kullanmış olsam da yapıştırıcı olarak böyle yeterince donmasını beklemezsen e, üzerine yük bindiği zaman şak diye atabiliyor parçalar. Onu istemiyorum. Kaskın içi şu anda şu durumda, gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama bütün e, mekanik sistemi yerine oturttum. Hepsini yapıştırdım. İyice donmasını bekleyeceğim. Zaten şu anda saat böyle beş buçuk falan oldu. E, o yüzden e, sabaha kadar birazcık dinlenip arkadaşımın gelmesini bekleyeceğim. Zaten e, arkadaşımın gözleri getirmesini bekliyorum, kaskın gözlerini. Bu sistemi de test ederiz, gözleri de yerine koyarız ve bütün kaskı paketleriz diye düşünüyorum. Şu anda buna sarılıp uyuyacağım sanırım. E, o zaman birazdan görüşmek üzere. Evet, iyice dinlendim ve arkadaşım Emre bahsettiğim gibi geldi. Emre'cim hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk.
<laughs> Malları getirdin sanırım.
Evet, şurada e, iki küçük üç milimden yapılmış plexiglass gözlerimiz bulunuyor.
Çok güzel olacaklar.
Kendileri lazer kesim ve tarama yaptık.
Hı hı hı.
Ondan sonra e, fırında büktük.
Hı hı. Şimdi buradaki mevzumuz şu, buradan e, ledleri e, buraya taktığımız zaman bu sanki böyle bir fiber optik kablo falan gibi bütün ışığı buradaki e, taramadaki bu izlerle hani burada böyle parlatarak şey yapması gerekiyor, aynen.
Tarama, evet. Evet.
Yani aslında bütün bu şeyin gözün böyle beyaz bir şekilde aydınlanması gerekiyor ama bir yandan da gayet içini görebiliyoruz. Bence süper oldu abi.
Kesinlikle. Evet.
Şimdi bunları kaskın içinde takacağız ama tabii ki de ilk olarak <laughs> dün akşam yaptığım şeyi test etmek istiyorum. Ettim bu arada ama birkaç modifikasyon yaptım, tam kapanmıyordu falan. Onları hallettim kamera arkasında. Sen şu ana kadar henüz doğru düzgün görmedin bunu. Bir video atmıştım ama.
Evet.
<laughs> Oğlum, İnanılmaz bir şey olacak gerçekten de.
Abi şaka gibi.
İnanılmaz bir şey olacak.
Şahane.
Çok güzel olacak. <laughs> Okey, şimdi e, yapmamız gereken şey şu kaskın içine bu gözleri takmak.
Hı hı. Tamam.
Tabii ilk olarak ledlerini bağlamamız gerekiyor. Daha sonra buraya monte edeceğiz. Kartın üzerine ledleri yakacak ufak bir transistörle falan bir şey yapmam gerekiyor.
Okey.
O kadar. Ondan sonra oynayabiliriz artık bunu.
Tamamdır. Okey.
Kafamıza takıp. Çok güzel olacak. Okey, o zaman bence ilk bir ledleri bağlama işine girelim abi. Onu bir halledelim.
Tamam.
Bir o tarafından. Dur ben de şöyle tutayım. Olmadı. Şöyle tutayım yine. Aynen.
Kaç kere gözüme girdi onlar biliyor musun? <laughs> Diye böyle anası gibi <laughs> çalışırken. Sonra hani bu kaskı yaparken böyle Iron Man izliyorum. Böyle bir iki üç izledim arda arda. Hani Tony Stark'ın kafasına biraz gireyim diye. Yani girmez olaydım çünkü şöyle abi. E, kafadan Jarvis'e abi şunu bu element yap, bunu bilmem ne yap, şuraya şunu yap falan diyor böyle. Bas inşa ettiği partiye gidiyor abi herif yani. <laughs> Benim halime bakın.
Ya
<laughs> Ben günlerdir bununla uğraşıyorum. <laughs> Acı çekiyorum yani. O yüzden izlememek daha şey. Çok güzel olacak lan.
Hı hı.
Çok iyi görünüyor. Şimdi bile çok iyi görünüyor.
Gerçekten.
Bu da şuraya.
Hmm.
Şunu bir tutsana bir tanesini.
Ben
Ben de diğerini ayarlamaya çalışayım.
azıcık yakından. Aslında şöyle daha.
Yani yakın olmaları çok da önemli değil. Onu sonuçta ortadan kabloları birleştireceğiz şimdi.
Hı hı.
E tamam canım, hiçbir sorun yok ya. Bunu şimdi kabloları birleştirip tek kabloya çevireceğiz.
Tabii galiba senin lazım.
Cuk. Evet. Bir şeye monte etmeden kaska test edelim. Akım verip yani ki çalışıyorlar mı çalışmıyorlar mı?
Test edelim.
İnanılmaz olacak.
Birazcık daha geriye almamız lazım.
Aynen, hiç sorun değil ya o. Bükeriz onları en son.
Tamam.
Kapandı.
Yes. Oo. Çılgınlık.
İnanılmaz olacak. Şu an tam oturmuyorlar ama oturduğu zaman şöyle.
Bu arada koymadan önce kesin silmemiz lazım.
Ha?
Silmemiz lazım kesinlikle.
Sileriz sileriz.
Çok iyi.
İnanılmaz olacak. Hemen bitireyim ki gerçek testlere başlayalım. Ee,
Yapıştırıyorum.
yapıştır.
Hazır mısın?
Oldu mu?
Hı hı.
Dur, çok az kaldı benim de. Şimdi ilk <clears throat> şimdi bu dokuzuncu pine bağlamıştım. dokuzuncu pini output yapalım. Tamam, şimdi e, servoyu bağlayalım. Ve gerçekten oynamaya başlayalım şununla. Şunu kapıyorum. Kodun çalışacağına yüzde doksan dokuz eminim. <laughs> Evet, sonunda e, her şeyi paketledik. Denemek ister misin?
Evet lütfen.
Lütfen tuşuna basınız. <laughs>
İnanılmaz.
Abi gerçekten inanılmaz oldu.
Tipe bak.
Bence böyle grid yaptığımız zaman daha da güzel olacak ama çok iyi görünüyor şu anda. Böyle ışıkları falan kapayıp da bakmak istiyorum.
Kesinlikle.
Abi inanılmaz oldu. <laughs> Hemen kafama takacağım abi.
Lütfen.
Hemen deniyorum. Ee, şu kabloları... Bu kabloları düzenleyeceğiz daha sonra. Şu anda sadece test için.
Bir dakika.
Okay, uh...
Hazır mısın?
<laughs> Abi bu iş budur ya.
Aa, İçeriden nasıl görüntü?
Gerçekten de şu anda içeriden bayağı iyi, gayet net görebiliyorum.
Hı hı.
Ee, hatta ışıkların parlamaları hiç rahatsız etmiyor gibi şu anda.
Hı hı. Çok temiz.
<laughs>
Tam bir Tony Stark.
Sonunda bitti ya. Gerçekten de sonunda bitti yani, inanamıyorum. Bir de buna böyle augmented reality eklediğimiz zaman, onu son bölümde büyük olasılıkla yapacağım.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Ha şey falan da eklemeyi planlıyorum bu arada. Şimdi e, buna bir sonraki bölümde full kontrol eden bilgisayar yapacağız. Bu test devresi sadece. E, şimdi burada sesle kontrol edecek her şey. İşte Jarvis kaskı kapa dediğin zaman şak diye kapayacak.
Hı hı. Hı hı.
Hatta içeride o yüzden mikrofon olacağı için belki de içerideki sesi dışarıya veren e, kask kapalı olduğu zaman bir relay yapabilirim böyle.
Hmm. Kesinlikle.
Aynen konuşurken tam Iron Man gibi konuşmanı sağlar. O da inanılmaz olur.
Evet. Güzel olur.
Okey, denemek istiyor musun?
Lütfen. Dur. Merak ediyorum. Bir dakika. Yardımcı olayım.
<laughs> Tony Stark gibi böyle kaskı takıp çıkaran full robotlarımız yok böyle yerden çıkan. <laughs> Okey, ben şunları tutuyorum.
Evet.
Kabloları uzatmak lazım aslında. Bir saniye. Evet. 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 Şey, şu an tam oturmuyor. Şey, süngerler ekleyeceğim içine.
Evet abi. Wow.
<laughs> Böyle tam oturmuyor.
<laughs> Çok iyi.
Ha tamam. Ha okey okey ayarlayacağım. Hepsi kodla ilgili. Çok daha iyi o kapanacak şey olduğu zaman.
Evet, bayağı güzel görünüyor dışarısı.
Ya, gayet iyi görünüyor değil mi? Gayet net.
Evet evet. Ama gridler hakikaten çok güzel duracaktır şeyde.
Grid daha da iyi olacak. Ama bence bu bile mükemmel görünüyor şu anda ya.
Kesinlikle. Evet.
Gerçekten çok iyi görünüyor.
Vay canına.
<laughs> İnanılmaz oldu.
Abi inanılmaz.
İnanılmaz oldu.
Gerçekten. Evet.
İnanılmaz oldu. Ah, okey, okey. <laughs> Tamam, sonunda bitti. Sonunda gerçekten de bittiğine inanamıyorum. E, inan konuşamıyorum artık. İnanamıyorum. <laughs> Dur şöyle şuradan bastırıp bir saniye açıyorsun.
Şöyle açabilir misin? Heh.
Aynen, aşağıya doğru şey.
Evet.
Süng- süngerler böyle sağa sola, arkaya falan böyle motosiklet kaskı gibi böyle cuk oturmasını sağlayacak.
Kavrayacaktır şeyde. Evet.
O zaman hiç hareket etmeyecek. Kabloları da düzenleyeceğim ben daha sonra. Zaten asıl şey için düzenlemem gerekiyor bütün kabloları.
Ay pardon.
<laughs> Şaklıyorduk.
<laughs> Gerek yok.
Evet. Şunun tam oturmasını sağlayacağım. Onlar bir iki kod ayarı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bitiyor. Şimdi videonun başında da bahsettiğim gibi bir sonraki videoda bu bütün kaskı, her şeyi kontrol eden bir bilgisayar sistemi kuracağım. Ve üzerinde Jarvis olacak.
Hı hı.
Yani aslında e, böyle modifiye edilmiş bir Google Asistan olacak. Böyle Jarvis diyerek e, onu tetikleyip kontrol edebileceğiz. Mesela işte Jarvis kask aç dediğiniz zaman kask açacak.
Hı hı.
İşte atıyorum e, bunun dışında hani Google Asistan olduğu için bütün özelliklerine de sahip olacak. İşte bütün Google servislerine ulaşabilecek.
Hı hı.
İşte e, calendar'ımda ne var ya da hava nasıl falan gibi böyle en basit şeyleri de kullanabileceksin.
Ha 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 ha. Çok iyi. <laughs> Çok iyi.
İşte ya da zırhın içinde de hoparlör olacak burada ekstradan, hani müzik çal diyebilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Hani Spotify'dan çal istiyorsan, yani Google Asistan'ın bütün özellikleri var.
Tabii.
Bu ikinci videoyu yirmi beş bin aboneye ulaştığım zaman çekeceğim. O yüzden hani videolarımı izliyorsanız ve seviyorsanız aşağıdaki abone ol tuşuna lütfen basın. Ee, aynı zamanda yanındaki zili de açın. Ee, böylece yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.
Hı hı.
Ve şey, sosyal medyada paylaşın videoları eğer beğeniyorsanız ya da hoşlanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınıza atın falan filan. Ee, bir an önce yirmi beş bine ulaşalım ve ikinci videoyu çekeyim. Ondan sonra da elli binde de en sevdiğim şey radyoaktif bir ark reaktörü yapacağım.
Evet.
Bütün planları hazır.
İnanılmaz bir şey olacak. Ve gerçekten de e, şu anda bütün detaylarına girmek istemiyorum ama gerçekten de yirmi sene boyunca e, sürekli parlayacak ve sürekli çok az da olsa enerji üretecek.
Hı hı. Gerçekten mi? Hı hı. Çok merak ettim.
Tehlikeli değil ama merak etme.
Hı hı.
Kullan-
<laughs> E, eriyemeyelim orada falan, eriyorum falan.
<laughs> Kullanacağım yakıt o kadar tehlikeli değil.
Hı hı.
Ee, o yüzden sorun yok yani. Ondan sonra bir sonraki videoda da bu torso kısmını, yani zırhın bu üst göğüs kısmını yapmayı planlıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra kollar, ondan sonra bacaklar, sonra da augmented reality olayı olacak.
Hı hı. Hı hı.
Göğüs kısmında abi senle beraber yapalım istiyorum tekrar.
Tamam, tabii ki.
Çünkü hani senin işin bu yani aslında birazcık e, bu tarz şeyler yapmak.
Evet.
Biz böyle dışarıdaki projelerde falan dışarıya proje yaptığımız zaman genelde böyle Emre ile e, yapıyoruz bunları. E, çünkü böyle Emre'nin ekspertiziyle benim ekspertizim böyle cuk birbirine oturuyor gibi.
Evet.
Bu torso kısmında da hani şimdi sonuçta kaskı ya da bütün hani kolları, bacakları falan kendi printerimde basmam son derece kolay.
Evet.
Ama hani bu torso kısmı çok büyük olduğu için e, onun için başka bir çözüm bulmamız gerekecek işte.
Hı hı. Hı hı.
Mesela onda da beraber bir üzerine düşünüp doğru çözümü buluruz yani.
Hı hı. Kesinlikle. Projelendirdikten sonra evet evet kesinlikle buluruz.
Zaten ona iki video daha var. İlk olarak bilgisayar işini halledelim. Okey, o zaman bu iş tamamdır.
Evet.
Ben e, bölümü bununla kapamak istiyorum açıkçası.
Şahane.
<laughs> Her zaman gibi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.